Herkese merhabalar değerli velilerim. Bugün konu yetiştirememe korkusuna veli yaklaşımı videosu ile sizlerleyiz. Çünkü aslında şu an özellikle L G S öğrencilerimizin bir noktada deneme çözmeyle ilgili sürece tam olarak giremediyse birazcık yetiştirmesiyle ilgili endişelerimiz başlamış oluyor. Her zaman öğrencimiz bu kadar bazen şeyli olamayabiliyor, disiplinli olamayabiliyor. Bu geç kaldığı ya da şu an mutlaka deneme çözüyor durumda olması şart şeklinde bir yaklaşıma dönüşmesin. Burada anlatmak istediğim aslında süreçte önemli olan konuyu iyi bir şekilde anlama ve kavrama aşamasının, kavrama aşamasının iyi bir şekilde tamamlanması demek oluyor. Bahsettiğim şey aslında şu: bir hocadan öğrencimiz dinledikten sonra kendi bir ev çalışmasıyla konuyu pekiştirdikten sonra kavrama aşamasına geçiyor durumda olur. Yani ilk anlama aşamamız tamamlanır. Kavrama aşaması aslında süreçte sadece yazılı sorularımız için değil, aynı zamanda sınav senemizde olan öğrencilerimizin özellikle biraz daha iyi bir şekilde test mantığına yakın, sınavın sorulabilir halindeki konunun versiyonunu görme hali. Şimdi bu hali kavradığında aslında ne tip sorular geliyormuş ve bunları nasıl çözebiliyorumu anladıktan sonra aslında tam öğrenmeyi bir noktada gerçekleştirdiğimizi düşünüyoruz. Sonrasındaki kalan zamanda tekrar ve deneme için zaten zamanlarımız olacak. Ama şu an yaptığımız şey aslında anlama ve kavrama aşamasını iyi bir şekilde değerlendirmek oluyor. Ama bazı öğrencilerim şu an anlama ve kavramayı tamamladıktan sonra e, tam olarak tekrar aşamasını sağlamadan sadece deneme çözüyor duruma geliyorsa eğer okul derslerinin yanında, bunu çok doğru bulmadığımızı özellikle söylemek istiyorum. Süreci mutlaka deneme artı tekrar olarak devam etmemiz gereken, e, gelecekteki aslında şu an konularımızı bitirmediysek gelecekteki e, bizdeki sürecin ilerlemesi gereken mantığı deneme çözüyorken mutlaka tekrar ediyor durumda olması gerektiği halinde yorumlayabiliriz. Ancak şöyle bir kısım var. Öğrencilerimiz şu an e, ben şunu tamamlayamadım, burada birazcık eksik kalmıştım, e, şu derste kötüyüm ve bunu halletmeye çalışırken öbürleri kaldı dediği ya da e, sınav müfredatı açısından baktığında e, yetiştirememeyi öngördüğü bir haliyle çok daha panik oluyorsa ya da sizler e, bunu öngöremediğini fark edip günlük çalışma süresinin çok az olduğunu düşünüp e, yetiştirememe ile ilgili daha fazla korku duymaya başlıyorsanız, velilerimiz için bunu özellikle belirtiyorum, e, biraz daha sürecin hızlanması ve e, teşvik edilmesi gerekiyor. Şimdi e, yetiştirememe korkusu demek bize birazcık aslında iki farklı ucu e, doğurabiliyor. İki farklı uç niye diyoruz? Yetiştiremem korkusuyla çok daha hızlanıp çok daha bilinçlenerek iyi bir noktaya hızlı bir şekilde yol kat ederek ilerlemesi ve tamamlamasını doğuracağı gibi aynı zamanda biraz daha e, nasıl olsa artık olmayacak ya da ben bunu yapamıyorum vazgeçişini bu anlamda görebiliriz. Şimdi her zaman e, öğrencimizdeki, yani çocuğumuzdaki aslındaki e, sonuç her zaman siyah ve beyaz kadar net olmayabiliyor. E, bazen çok e, kararlı bir şekilde devam etse de küçük dalgalanmaları, e, küçük kopuşları zaman zaman görebiliyoruz. Şimdi e, ister istemez e, oyun dönemi demek belki çok bu arada doğru değil ama e, kendi biraz daha e, ben merkeziyetçi halinden, ne yapmak istediğine kendi karar veren halinden yavaş yavaş bir zorunluluğa doğru e, aslında dönüştüğünü düşünürsek bu zorunluluğu bazen kabul etmeyip e, hala e, kendi yapmak istediği için diretme, belki işte oyunun başından kalkmama, e, işte bir noktada belki sizi kandırdığını e, hissettiğiniz, hani yani çalışmak için içeri giriyor ama gerçekten çalışıyor mu? Yani önemli olan oradaki verim alma kısmı. Bu anlamda e, öğrenciyi huzursuz etmeyecek şekilde bir denetim kurmanın daha doğru olduğunu özellikle belirtmek istiyoruz. Şimdi konu yetiştirme dediğimizde bu denetimin yanında zaten birçok velinin bununla ilgili üstün bir çaba sarf ediyor. Yani onu huzursuz etmeden, üzerine çok fazla baskı kurmadan bu süreci tamamlamaya gayret ediyor. Ama bir de aslında e, ne halde olduğunu iyi bir şekilde görmesi için özellikle bu süreçte bizler bir e, aralığı bir e, işte şey tutarak aslında e, dönem sonu gibi düşünerek e, bir hani bu senenin bitiminde şunları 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 yapmış olacağım ya da ne halde olduğumu görmüş olacağım gibi düşünmeniz çok daha doğru diye e, yorumlayabiliriz. Yarı yıl tatilini beklemeden e, ne halde olduğumuzu görmek ve yüzleşmek, kalan zamanda e, neyi planlayacağımızı ya da yarı yıl tatilini nasıl daha fazla e, verimli geçirebileceğimizle ilgili teoriyi kurabileceğimizi e, bu anlamda önceden kestirmemiz lazım. Onun için e, velilerime önerim, e, mutlaka her kitabın önünde bir içindekiler sayfası oluyor biliyorsunuz ki ilk sayfada içindekiler sayfasını görüyoruz. Bu anlamda konu listesi aslında elimizde olmuş oluyor. Bizler e, aslında bir test kitabına çevirdiğimizde hangi konuda aşağı yukarı nerede daha yoğun soru çözdüğünü görüyoruz. Ama e, her konu için sabit bir test sayısı, her konu için e, mutlaka şu kadar soru çözmesi gibi e, bir koşulun olmadığını belirtmek istiyoruz. Çünkü bazı konular çok daha uzun ve çok daha fazla soru kalıbı olduğu için e, biraz daha fazlasının e, çabalanması gerekiyor. Özellikle şu örneği vermek istiyorum. E, matematikte e, o konuyla ilgili çıkmış soruları e, ya da işte o konuyla ilgili neler çıkabilir diye soru kalıplarını öğrendikten sonra aslında karşımıza bir de şu an mesela e, yeni nesil sorularda bunu nasıl entegre edebilirler gibi bir nokta geliyor. Bu anlamda baktığımızda soru kalıplarını öğrenmesi bu anlamda değerli.
Ee, bizler zaten kaynakla ilgili bir tarama yaparken yeni nesil soruların daha yoğun olduğu kaynakları e, veliler olarak tercih etmeye gayret ediyoruz. Ama şunu belirtmek istiyorum ki biz ne kadar bu tercihte bulunsak da e, konunun alt zemin, öğrenilmesi gereken yapısını, yani bilgi yapısını tamamlamadan bunu çözmesinin ol-, olanaksız olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü anlama kavrama noktası tamamlandıktan sonra üstüne bir akıl yürütme becerisiyle tamamlanabilecek sorular bunlar. Yeni, yeni sorular hakkında zaten ayrıca konuşacağız ama bu süreçte mutlaka yapmamız gerekenin bir içindekiler listesinde e, nerede olduğunu, hani o ders için neredesin? Eğer gerçekten bunu da yüzleşmekte zorlanıyorsa, yani e, yetiştiremeyeceğini hala öngöremiyorsa e, ve bu noktada artık baskı kuran bir e, tutumda bulunmak istemediğiniz için, kendi farkındalığını yaratmak için belki de e, bir konu listesi çıktısı alıp her tamamladığında tikleyebilirsin. Ya da e, o konuyu çalıştın, bir tik attık. E, işte o konuyla ilgili soruları çözdün, bir tik daha attık. E, işte her konudan mutlaka iki tik e, ilerlersek çok daha iyi e, kurabiliriz düşüncesini e, bir noktada aşılayabiliriz diye düşünüyorum. E, bizler zaten aslında e, sınav hazırlığı sürecinde e, böyle evet her şey karışabilir noktada olmadığını velilerin biliyoruz. Ama e, bir kaynak daha alayım, bir tane daha alayım, bir tane daha alayım noktasında fazlaca yığmak demek gözünün korkması ve bazen bundan e, kopmasını da sağlayabiliyor. Yani şunu yöneltebiliriz. E, sadece belki onun ne yaptığını soruyor olmak gibi değil de e, işte e, matematikte örneğin konuyu çalıştıktan sonra e, hangisinden soruyu çözüyorsun? Bu mu, bu mu? İşte hani e, bu X yayın, bu Y yayın. İşte e, bu noktada işte ben şeyde çözdüm. E, Muba'dan soruyu çözdüm. E, bir de işte Y kaynaktan çözdüm örneğin. E, bu noktada işte matematikte peki daha çok sevdiğin neydi? İşte gibi hani böyle sanki e, yayın soruyormuş gibi yaklaşım. O noktada hangisini daha iyi yaptığını, ee, en azından belki bir kaynakla yetinmemesi gerektiğini, yani hoca e, dersi anlattı, ben eve geldim, bir konu anlatımından çalıştım, oradaki soruları çözdüm, tamam. Maalesef ki e, yeni sistemimiz buna çok uygun bir sistem değil. Aynı zamanda e, sınava yönelik bir soru çözümünü de mutlaka istiyor. Yani bunun yanında eğer biz bir e, konu anlatımı, ders çalışımı yapıyorsak bu kitabın yanında mutlaka da bir e, soru bankası temelinde sınava yardımcı, e, sınav ayarında soru e, soran, e, yeni nesil mantığını çok daha içinde bulunduran bir kaynağı da mutlaka yanında e, çözüyor durumda olması lazım. Yani bir kitabı hallettim, tamam bundan çalıştım, bitti e, demek bu noktada çok doğru değil. Bunu aşılayabilirsek, hani bunu tamamladıktan sonra şunu yapabiliriz dersek çok daha iyi olur.
E, kimse aslında e, kendi çocukluğuyla ilgili çok yüksek bir ihtimal hani şunu şöyle yapıyorlar, başka birisiyle kıyaslanmak hiçbir zaman hoş değil. E, ama bazen teşvik edici yanları da söz konusu olabilir. E, bu anlamda hani şunlar şunlar bu konuyu bitirmiş, o bak deneme çözüyormuş deyip e, hani eğer çok gerideyse onu endişelendirebileceğinizi de bilerek e, sadece örneklerimizi bu anlamda e, daha hızlanabilirsin, hala e, kapatmak için zamanın var, Şubat tatilini çok iyi geçiririz gibi e, biraz daha e, işte üstüne düştüğünde o noktada hani toplam bir deneme çözmek yerine örneğin ders denemesini şu an yönlendirerek, denemeyi şu an bölerek belki en azından belirli bir noktaya geldiğini hissetmesini sağlayabilirsiniz. Yetiştirememe korkusu aynı zamanda bir anda böyle her şeyi çok sıkı tutarken bir anda elimizden boşalıp gitmesine de sebebiyet verir bir kısmı olduğu için de o kadar siyah ve beyaz olarak ayrılmadığı için de, net ayrılmadığı için de bazen süreçte yıprandıklarını fark edebilirsiniz. Tabii ki kaçmak istedikleri olacak. Tabii ki kaytarmak istedikleri olacak. Bu anlamda aslında biraz daha son zamanlarda hani dinlenmek için daha fazla oyuna düşkünlük, sosyal medyaya düşkünlük, biraz daha daha sosyal olabilmeyi sağlamak için daha fazla arkadaşlarıyla görüşme isteme gibi süreçleri de tetikleyebilir. Bu anlamda biraz daha nerede olduğunu kendine göstermek ve en azından onu işte her hafta birine çalışsan, her hafta birini halletmeye çalışsan rahatlıkla zaten şu tarihte yetiştirebilirsin gibi ona bir nevi sanal hedefler koyarak bu süreci daha e, naif bir şekilde atlatmayı sağlayabilirsiniz. Konu yetiştirememe korkusu aslında daha da fazla tetikleyebilir e, durumda olduğu için stresi, bizler olabildiğince o stres ve kaygı düzeyinin e, artmaması gerektiğini savunuyoruz. Ama e, çok sakin, her zaman çok böyle naif bir sınav hazırlığı senesinde beklememeniz gerekiyor. Çünkü e, bu süreci aynı zamanda bir e, dönem olarak da düşünürsek, yaş olarak da zaten e, daha bir gelişim döneminin o sancılarını gördüğümüz bir dönemdeyiz. Aynı zamanda da aslında baktığımızda e, sınav senesi olduğu için de üzerindeki olan ister istemez ne kadar e, kurmak istemeseniz de o beklentinin verdiği bir yükle de e, bundan biraz kaçmaya çalışmak e, ya da bazen gerçekten e, bir stres duymak gerçekten sağlıklı olanı. Zaten hiç kaygı olmadan bu sınavın da e, başarılı olabileceği ile ilgili bir e, kanıya kapılmayın istiyorum. E, Belirli düzeydeki kaygı aslında faydalı. Bu anlamda e, tabii ki bir bence sınav korkusu olması ya da yapamamam korkusu olması, taşıması gayet normal. E, sizlerin de bu endişeyi taşıdığına zaten eminim. Ama bu noktada aslında baktığımız şeyin bunu ne kadar yönetiyor durumda olması lazım. Sadece korkup oturmak ya da e, dersten vazgeçmek yerine e, tam zıttıyla işte aslında bizim o biraz savaşarak dediğimiz kısımdaki noktayı yaşayarak e, daha iyi bu süreci yönlendirebileceğini yavaş yavaş empoze etmemiz gerekiyor birazcık. E, bu anlamda velilerimize evet her zamanki gibi çok fazla aslında şey düşüyor. Ama velilerimin bu süreçte sınav senesinde özellikle çok daha fazla sabırla yaklaşmalarını özellikle diliyorum. Tüm velilerime aslında bu süreçte kolaylıklar diliyorum ve tüm öğrencilerime iyi çalışmalar.